Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bildiğimiz gibi EBRU ŞAHİN ve Cedi Osman Makedonya'da rüya gibi bir nikah töreniyle evlenmişlerdi. EBRU ŞAHİN ve Cedi Osman'dan yeni fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Biz de size bu fotoğrafları sunuyoruz. Umarız videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.